Uzun bir süreden sonra merhaba arkadaşlar. Eski düzeni gibi devam etmeye çalışacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz VS'lik hesabımız vardı. VS'lik hesabını dağıttım. 400 won nakitimiz, 168 M yangımız var. Karakterden biraz bahsedeyim. VS'liği bozduğumuz için şöyle beyaz karakterimiz 76 level'e attık. Şöyle 15 şimşekli ölümcülümüz var. Kutup ışığı artı 4 yansıtmalı. 15 şimşek, 2000 HP, 6 büyü ve 5 HP absorbeli. Korku maskemiz var. 15 şimşekli HP üretimi kanamalı, 5 kanamalı, 20 HP üretimli. Abonos küpemiz stabil, 20 şeytanlı. Kolyemiz var. Kolye ve ayakkabıyı kendim yaptım. Kolyemiz şöyle arkadaşlar, 2000 HP'si var, 3 bayılması, 12'de HP üretimi. Ayakkabım ise aynı tahta ayakkabı. 1500 HP, 3 bayılma, saldırı hızı olduğu için bırakmak kararı aldım. Kolyemiz, bileziğimiz biraz güzel. 10 HP absorbe, 3 delici, 15 şimşek, 20 ölümsüz. Uygun fiyatlardan toparladım bunları. Pazar arkadaşlar bu hafta sonu premium dükkan gelmişti açık arttırmaya. Aldım. Şöyle 18 gün burada şu an süremiz var. Nesne depomuzda da şöyle bakalım hemen. 16 güne 17 güne yakında burada var arkadaşlar nesne depomuzda bekleyen. Totalde bir aylık bir premium dükkanımız var. Bir 10 won paramız, 12 won paramız gitti app'lere falan derken. Tabii ki aktif online pazar olması bize uzun bir avantaj sağlayacaktır. Çünkü itemleri alıp atıp sonra karakterimizi kasma sürecine devam ederiz. Hem bu bizim için bir avantaj olacaktır. Depomuzda neler var onlara hemen kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. Normalden savaşçıdan kalan şöyle tılsımımız vardı. Biz tılsımı 65 won'a sattım, ateş tılsımını. Tekrardan şunu ben 16 won'a aldım. Tekrardan 65 won'a attım. Belki satılır. Şöyle dolunayımız var. Tılsımdan bahsetmek gerekirse buz tılsımı artı 4. 6 yarı insan, 6 yarı 5 yarı insana karşı güç, 30 böcekli, 20 düşüş ve 15 zodyaklı. Korku maskemiz var. 10 şeytan, 10 büyü ve 3 kanamalı, 20 şeytan, 20 ölümsüzlü. Şöyle bir tane kolyemiz var. 5 kritikli, 8 bayılma, 30 HP üretimli. Bunu ben 3.5 won aldım. 5.5 won attım. Kolyemizi ben 2 won, 3 won civarına bir şey almıştım. 8 bayılma, 10 delici, 5 kritik, 10 CP absorbeli. Güzel suraların kullanabileceği bir kolyelerden. El silahım süresi bittiği için şöyle 75 level atarken kullandığım 34 ortalamalı 5 delicili artı 9 zehir yansıtmalı dolunayımız var. Bunu da ben 4 won civarı bir şey almıştım. Aslında uygun topladım itemlerimi. Görüyorsunuz pazarımda da herhangi bir şu an bir item yok. Tekrardan sizlerle birlikte bunları doldurup güzel ticaretlere başlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle ilk ticaretimizi yapalım. Şöyle ölümcül plaka zırhımız var normal. Full artı 3 taş artı 4 olsa daha iyi olabilirdi. Yalnız 2 won 50 M. 15 ateş, 15 şimşek, 500 CP, 10 STR'si, 5 HP absorbesi var. HP'si düşük yalnız çift element full oran. 5'te HP absorbe olması ayrıyeten ayrı bir cabası. Taşlar artı 3 atması üzücü bir olay ama bu şekilde de satılabilir. 2 won 50 M şöyle ölümcül plakamızı aldık.
Bunu biz ortalama 3.5 won'a falan deneyeceğim. Hatta 4 won'a atacağım. İlk önce bunu 75'e kadar örümcek zindanında, ondan sonraki süreçte de sürgünde kullanabileceği bir item. Keşke önceden daha ben alsaydım. Çünkü 75'e atarken 15 ateşte öncül plak almıştım. Ha, kalkandan bahsetmeyi unuttum arkadaşlar. Kalkanımız şöyle 20 şeytan 15 bloklu olduğu için. Çünkü auramız var. Serseme gerek duymadığımdan ötürü 20 şeytanlı 15 bloklu sürgün için kullanmalık aldım. Bunu da ben 7 won küsuratı almıştım. Bence uygun. Auramız ise arkadaşlar 61 levellik savaşçımıza aldığımız aura. Onu biz bu hesapta kullanıyoruz. Önce bir pazar hesabımızı dolduralım. Pazarı doldurduktan sonra hemen tekrardan sürgüne götürüp otomatik ava bırakacağım. Otomatik avımızın da 2 gün 22 saat süresi kalmış. Hemen ikinci itemimizi alalım. Şöyle abonos küpemiz var. 20 şeytanlı. Bunun minimum şu an shoplarda 4-4,5 won arası değişiyor. Ticaret camından baktım 3 won'a, en kötü ihtimali 20 şeytan, yanları baya kötü. Bunu da kötü yalnız ama 3 won 90 M'den satılıyor. Bunu aldık 3 won'a. Kalkıp bunu biz 3 won 80M, 3 won 70M'e sattığımızda akşama rahatlıkla satılacağından %100 eminim. Hem çok beklememiş oluruz. 3 won 69M'de kolayca satılacak, 69M karımız olacak. Güzel bir kar marjı. Hemen devam edelim shoplara bakmaya ticaret camından. Çünkü güzel oluyor. Ticaret camının sürekli atmaması da gayet güzel bir şey olmuş. Bu bizim için avantajlı. Mesela arkadaş geldi, muhtemelen küpeye bakmaya geldi ama küpeyi biz aldık. Kusura bakma. <laughs> Devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane artı 9 şeytan boynuzu bir tane zırh aldık. Artı 9. Evet. Yalnız çok uygun bir fiyata aldım. Kimse çekmesin diye erkenden davranmak istedim. Kayda biraz geç girersem hızlı çekilir diye. Artı 9 şeytan boynuzu 5 efsun 2000 IP'si var. 10 HP absorbeli. Kayda değer yanında pek efsun yok. Full artı 4 taşlı. Biz bunu 26 won'a aldık. Evet arkadaşlar, şöyle bir bilezik var. Gümüş bilezik. 5 HP absorbe, 20 şeytan, 6 şimşek, 6 ölümsüzdü. Bunların zaten 20 şeytanlı HP absorbeli olanlar, yan efsunlu kırık olanlar 3 won'dan satılıyor. Şöyle 2 won'a alacağım. 2 won'a güzel bir fiyat. Onun dışında işime yarayacak var mı bakıyorum. 15 rüzgarlı 6 won. Daha uyguna bulabilirsek alabiliriz. Bakalım şöyle 10 HP absorbe, 15 şimşek, 15 büyü, 1500 HP. Oranları güzel. 4 won. 4 won'dan alıp ne kadara satılabilir? Onu ben şu an bir piyasasına bakacağım. 15 şimşekli 10 HP absorbe olanları. Ona göre olursa zırhı da alabilirim. Muhtemelen arkadaşın sürgünde işi bittiği için sürgün itemlerini satıyor dikkat ettiğim kadarıyla. 2 won'a 20 XP'li 1500 CP'li kritik olsa iyi olabilirdi Anka ayakkabı. Devam edelim.
Güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane ölümcül plaka bulduk. 500 CP'si var, 15 şimşek, 2 absorbe, 15 STR'si, 6'da ok savunması var. Şu an pazarda 15 şimşekli olan ölümcüller en düşük 2.5 won'dan var. Biz bunu 1 won 50M'den alacağım. Bunu 2 won'dan satacağım. 1 won 50M gayet ucuz bir miktar. Zaten şu an oranları full olsa çok süper bir zırh olacak ama saldırı değeri var, IP absorbesi var, şimşeği var, oku var, HP'si var. Tam sürgüne lazım olan tüm itemlerin, tüm efsunların hepsi tek bir zırhta buluşmuş ama oranları berbat ötesi. Sadece şimşeği 15, 2 won'a atacağım arkadaşlar. 2 won'dan satılmasını bekleyeceğiz. 50M 50M'dir. Çok güzel bir miktar ki akşama satılacağından %100 eminim. Taşları yok. Taşlar da atılabilir zaten. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane aslan plaka zırh buldum. Artı 9, full artı 4 taş, 15 ateş, 30 saldırı değeri var. 2 won 25M. Şu an 15 ateşli 500 CP olanlar ölümcüller daha doğrusu. Artı 3 taşlı veya taşsız olanlar. 3-3,5 won arası gidiyor. 2 won 25 M aslan plaka aldık. 4 efsun. Kutsama küresine bakacağım. Depomda vardı. Eğer ki atalım 5 efsun olursa biz bunu normal 3,5 won'a falan atmayı düşünüyorum. En kötü 3 won'dan rahat satılacağına eminim. Çünkü saldırı değeri ve 15 ateşi olması ve ayrıyeten de taşlarının full artı 4 olması zırh için güzel bir satılma olanağı. Devam edelim. Şöyle istiridye var 51 tane. 15M'den kurmuş. Şu an 400K'dan, şu an 450K'dan satılıyor ticaret camından. Biz 400K'ya kurduğumuzda 21M gibi bir para yapıyor. Buradan da bir 5M gibi bir kar olacak. Pazarımız şu an zaten biraz boşluk var. Bunları teker teker yaptığımızda kısa sürede satılacağından eminim zaten. 15M 51 taneyi aldık. Belki 5'li 5'li 10'lu 10'lu böler. O şekilde satmayı denerim. Güzel oldu. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir tane titan kalkanı buldum. Artı 9, 12 zeka, 15 blok, 8 çeviklik, sersemliği de var ayrıyeten. 30 STR'si ve birinci eklenen bonusun, ölümsüzün %25 oranı veriyor ve bunu biz 48 won alacağız. Güzel bir miktarı alıyoruz. 15 blok zekası, saldırı değeri 30 da zaten. Bunu biz rahat 65'ten 70'ten satacağımdan eminim. Rahat bir şekilde. Biraz zaman alacaktır ama boş paramız duracağına cebimizde uzun vadeli bir yatırım olarak düşünebiliriz. Şöyle 48 won'a artı 9, 15 blok sersemli aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel oldu bu bizim için. En azından paramız boşa duracağına ticaret camımızda durur. Shop'umuzda durur. Devam edelim. Evet arkadaşlar, az önce ticaret yaparken göstermiştik kaplan kalkan. 6 şeytanı var. Bloğu 6, 12 zekası var. 1 won'a diyor artı 9. Bence çok ucuz. Bu da alınabilir.
Bunu da güzel bir fiyata satarız. 1 won 2 won arası. Güzel edeceğine eminim. 12 zekası var. Blokla şeytanı biraz az ama fiyat olarak gayet uygun. Şöyle 1 won'a da artı 9 kaplan kalkanını aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen shop'umuza atalım. Ticaretimize devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane beyaz altın bilezik buldum. 20 eşyalı, 15 şimşek, 6 şeytan, 5 IP absorbe ve delici. Asla kötü bir oran yok. 20 eşya düşürmeleri zaten 8 won 54 eme şöyle alıyorum. Güzel bir fiyatı aldık. Normalde bunların ederi birazdan ticaret camından sizlere göstereceğim. 14, 15, 16 won'a kadar çıkabilir. Çünkü oranları nereden baksanız çok full denmese bile 20 eşya ve 15 şimşekli olması sürgünde kasılan arkadaşlar için gayet güzel bir item. Teşekkür ederim arkadaşlar. Buradan kıyak geçti bize Erste arkadaşımıza. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an sadece beyaz altın bilezikte 20 eşya düşürülmeli. 20 ölümsüzlü 15 won'a var. Belki 18 won'a denerim. Evet arkadaşlar, pazarımıza da bakalım. 85 won 281 M nakitimiz var. Titan kalkanını biz 45 won, 48 won'dan almıştık. 65 won'a sattık. Kaplan kalkanımız vardı. 1 won aldık. 2 won'a sattım arkadaşlar. 15 ateş, 15 şimşekli ölümcülümüz vardı. Onu sattım. Abonos küpemiz vardı. Onu da sattık arkadaşlar. Dolunayımız vardı. Dolunayımız da gitti. Şu an 85 wonluk pazarımızda nakit paramız 281 M'de yangımız var. Totalde buradan 19-20 won'a yakın karımız oldu. Sadece Titan kalkanından 17 won. Diğer kaplan kalkanından 1 won. Ölümcül, abonos ve dolunay falan derken onlardan da 2-3 won derken güzel bir kar marjı elde ettik. Güzel gidiyoruz. Şu an aldığımızda da 389 won gibi bir paramız olacak hesabımızda. Güzel gidiyoruz. Fena değil. Çünkü daha şeytan boynuzumuz var. Şu an bu bize kar olarak kaldı. Yine wonumuz tekabül 400 won'a eşit oluyor arkadaşlar. Şu itemler gördüğünüz gibi aldığımız itemler hepsi kar kaldı bize. Şeytan boynuzunu da en kötü satamazsak takaslamayı düşünüyorum. Devam edelim. Şeytan boynuzu zırhı almıştık. Onu da artı 9'dan sattık. Totalde 26 won almıştım. 35 won'a satıldı. 9 won gibi bir karımız var. Şu an 120 won, 290 M paramız nakit şu an shop'ta duruyor. Ticaretimiz güzel gitti. Totalde hesaplayınca bilezik ve diğer itemleri hesaplarsak totalde 30-35 won'a yakın bir karımız var. Güzel oldu bizim için. Bu şekilde de devam ediyoruz. Şu an bakıma girecek oyun. Diğer bölümde görüşmek üzere. İyi günler.